Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kulaksız ve kayış kasnaklarını incelemeye devam ediyoruz. Üçüncüsü yani makaralı zincirler. Girdim komutuma. Böyle bir pencere geldi karşıma yine. Standartlarını seçebilirim. Gördüğünüz gibi burada ölçüleri de yazıyor standartların. Bu olsun bakalım. Evet, çalışma düzlemi seçiyorum yine. Evet, bunları yine her zamanki gibi eksene yerleştiriyorum. Buradan ölçülerini değiştirebiliriz dişlerimizin. Gördüğünüz gibi yine çalışma yönü. Buradan zincir bağlantılarının sayısını değiştirebiliriz. Evet, okey diyorum. Hata verecektir ölçüleri yanlış olduğu için. Zaten yeri de yanlış. Bekliyoruz. Evet. Oluştu zincirim. Gördüğünüz gibi. Evet, işlemim gerçekleşti. Bir sonraki videoda görüşmek